Babam takmıyor.
Babam gitti.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben YouTuber Oyun Evi kanalından Emirhan Gök arkadaşlar.
Baba bir şey gitmedi. Bu yaş bundan, bu yaş bundan, bu yaş.
Bugün Minecraft parkur oynayacağız. İlk oyun serimiz ve ilk kanalımıza başlamıştık arkadaşlar. Bundan önce iki tane video attım, onları da izlemeyi, like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün parkur oynayacağız. Şöyle kılıcımızı sandıktan eşyalarımızı alalım.
Bundan, bu yaş bundan, bu yaş bundan, bu yaş bundan, bu yaş bundan,
Eşyalarımızı hemen bir giyelim arkadaşlar. Şöyle bir lav şey yapmışlar altında. Çok güzel olmuş. Map'in yapımcısına.
bu yaş bundan, abi bundan,
Bir de çekiyorum ama. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar burada
ama ben
bir tane telefon satıyorum arkadaşlar.
sen bana sen bundan,
500 TL veririm arkadaşlar. İç ekranı kenarları eğer almak isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar.
bu yaş bundan, bu yaş bundan, bu yaş,
Yani bu arada arkadaşlar ben kanalımı bundan önce 5 tane kanalım vardı. Şifresini, hesabı sıfırladım şifresini almak için ama olmadı.
bu yaş bundan, bu yaş, bu yaş,
Neden böyle oldu anlamadım. Neyse arkadaşlar, parkurumuzu oynayalım bir.
bu yaş bundan, bu yaş bundan,
Bunu ben yükledim arkadaşlar. Evimize internet geldi. Artık geliyor. Türk Telekom 2.4 HZ'lik de var.
bu yaş bundan, bu yaş bundan, bu yaş bundan.
4.5 HZ'lik de var. Ama biz 4.5 hızlı bize olmuyor.
Başta bir yapıyoruz, yapıyoruz.
Bizim telefon tablet kötü olduğu için.
Bu yaş bundan.
Yani 5 4.5'luk benim babamın şeyine giriyor.
Ben bir tane oyun
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim şöyle 5 dakika. Kardeşim bir mal gibi susmuyordu, onu susturmaya çalıştırıyordum arkadaşlar. Amına koyduğumun kavatı bak gene geldi benim. Git la. Sikik. Tamam.
babama demek kendim.
Evet arkadaşlar.
Baba ya ulaşıyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Amına koyayım, nasıl bir parkur ya. Niye birinci çekiyorsun?
Annem şu an annem makineyi çalıştıracak.
Tamam. Allah.
Ya bundan bu.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi şöyle atlayalım bir, inşallah geçeriz parkurumuzu. Parkurumuz çok az. Şurada bir bitiyor abi. Çok az bir parkur var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim bir kanal var arkadaşlar. En çok sevdiğim dünyada en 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 çok sevdiğim iki kanal var arkadaşlar. Onlara abone olursanız sevinirim. Onların o YouTube olan adını bu videonun altındaki yoruma paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada 2021 yılına girdik. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah hayırlı geçer. Korona pandemisi yüzünden hayırlı geçmiyor. Bok gibi geçiyor ama olsun abi. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle atla abi, yes. Yes abi, işte bu işte. İşte bu abi, işte. İşte bu işte. Biraz hızlı olalım abi çünkü. Arkadaşlar bu arada bu videoyu 2021 1 Şubat Pazartesi günü çekiyorum arkadaşlar. Bu arada videomuz 4 dakika oluyor abi. Onda geçelim abi. Evet arkadaşlar, parkurumuz bitti. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Burada da para ödülümüz var. Hemen şöyle sandığımızı kırıp alalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hepsi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar çan işaretinin sonuna tıklamayı unutmayın. Bay bay.